Sürdürülebilir İnsan Kaynakları Eğitimi, insan kaynakları yönetiminde sürdürülebilirlik yaklaşımını benimseyen, çevresel, sosyal ve yönetişim temelli uygulamaların kurum kültürüne entegre edilmesini hedefler. Katılımcılar, çalışan bağlılığı, çeşitlilik, etik yönetim, esenlik ve yeşil İK gibi kavramlar üzerinden sürdürülebilir bir İK stratejisi oluşturmayı öğrenir. Teorik bilgiler, güncel örnekler ve uygulama çalışmalarıyla desteklenerek aktarılır. Eğitim sonunda, katılımcılar kurumlarında sürdürülebilir insan kaynakları uygulamalarını tasarlayabilecek bilgi ve beceriye sahip olurlar. Eğitime katılarak, sürdürülebilirlik ve ESG kavramlarının insan kaynakları yönetimine etkisi, yeşil insan kaynakları uygulamaları, çeşitlilik, kapsayıcılık ve eşitlik ilkeleri, çalışan esenliği, iş-yaşam dengesi ve psikolojik güvenlik, kurumsal sosyal sorumluluk ve çalışan bağlılığı ilişkisi, sürdürülebilir yetenek yönetimi ve liderlik gelişimi, performans değerlendirme ve ödüllendirmede sürdürülebilir yaklaşımlar konusunda bilgi sahibi olacaksınız. Eğitimi tamamladığınızda, İK süreçlerinizi sürdürülebilirlik ilkeleri doğrultusunda yeniden tasarlama becerisi kazanırsınız. Kurumunuzun ESG hedeflerine katkı sağlayan insan odaklı stratejiler geliştirebilirsiniz. Çalışan bağlılığı, işveren markası ve organizasyonel dayanıklılığı artırabilir, uluslararası standartlara uyum sağlayarak geleceğin insan kaynakları liderliği için kendinizi geliştirirsiniz. Sürdürülebilir İnsan Kaynakları Eğitimi, insan kaynakları yöneticileri ve uzmanları, kurumsal sürdürülebilirlik ekipleri, orta ve üst düzey yöneticiler, ESG, kurumsal sosyal sorumluluk ve organizasyonel gelişim alanında çalışan profesyoneller, sürdürülebilirlik ilkelerini kurum kültürüne entegre etmek isteyen kişiler için uygundur.